Merhaba arı sever arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arılarımıza şerbet vereceğiz. <coughs> Güzel bir şerbet takviyesi yapalım. Hem ham petek vereceğim. Şimdi böyle ham peteğimi de hazırlayayım. Sizlere de göstereyim. Ey maşallah. Hatta bu arıya ham petek vermeye gerek yok arkadaşlar. Şu kısmı boş. Hatta sayayım 3, 6, 7, 8, 9 çıta arımız var zaten bunda. Sadece şerbet verelim bu arımıza. Şimdi bugün hava 14-15 derece. Hafif esintili. Arılarımızda açlık sıkıntısı var. Hele bu arımızda. Hem nosema ilaçlaması yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bütün kovanlarımın üstünde arı pislikleri var. Arılar ishal olmuş. Evet, 1,5 litre bir şerbetim kaldı. 2 tane de kovanım var. Onlara vereceğim onları da. Evet arkadaşlar, arımızın durumu bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çıta arımız var bunda. Şu en son çıtayı saymazsak 8 çıta. Dışarıdakilerle birlikte 9 çıta arımız var bunda. Arımızın durumu güzel. Şimdi bu arımı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geçen size demiştim kovan temizliği, ilkbahar bakım falan yapacağım diye ama daha kovan temizliğine geçemedim. Havalar çok kötü gidiyor. Ya biliyorsunuz bu virüsten dolayı dışarıda çıkılmıyor. Ne diyelim, Allah yardımcımız olsun. Evet arkadaşlar, burada videomun sonuna geliyorum. Herkese hayırlı günler.